Bir anda dalgaların arasında kalarak sürüklendiler. Kuvvetli dalgaya karşın suya batıp çıkan iki kadının imdadına can kurtaran yetişti. Vatandaşın cep telefonuna yansıyan görüntü Bartın'dan. Ankara'dan Bartın'a tatil için giden 14 yaşındaki genç kızla 25 yaşındaki kadın, Büyük Kızılkum sahilinde serinlemek amacıyla girdikleri denizde bir anda dalgaların arasında kalarak açığa sürüklenmeye başladı. Genç kız ve kadının yardım çığlıkları üzerine Bartın Özel İdaresi Can Kurtaran ekipleri boğulma tehlikesi geçiren kişileri kıyıya çıkardı. Sağlık ekiplerince hastaneye kaldırılarak tedavi altına alınan genç kız ve kadının neyse ki sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.